Evet değerli dostlar, tekrardan merhabalar. Ben Nihat Tugay. 7/24 Dil Bilgisi Soru Bankamızın Anlatım Bozukluğu bölümünün ikinci testinin çözümüyle yine karşınızdayım. Buyurun sorularımızın çözümüne başlayalım dostlar. Birinci sorumuz ne istiyor bizden? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne yüklem uyumsuzluğu yoktur? Adana, bu işin aslını sadece ben ve Suat biliyor. Dostlar, ben ve Suat biliyoruz olmalıydı. Bursa, işiniz bittikten sonra sen ve o benim odama geleceksiniz olmalıydı. Ceyhan, sen ve küçük kardeşin vakit kaybetmeden dedenizin çiftliğine gideceksiniz olmalıydı. Gözlerim artık eskisi gibi iyi görmüyorlar olmamalı dostlar. Özne, göz gibi, kulak gibi organ adları ve çoğulsa yüklem tekil olmak zorunda. O zaman cevabımız Edirne. Bahçeye girdiğinde bütün ağaçlar saygısından boyun eğdiler. Dostlar bakın, öznemiz bütün ağaçlar. Bir kişileştirme söz konusu saygı ifadesinden dolayı. Dolayısıyla cansız varlıklar özne olarak kullanıldığında kişileştirme yoluyla yüklem tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Yani her iki kullanımda doğru. Bütün ağaçlar saygısından dolayı boyun eğdi de doğru, boyun eğdiler de doğru. Çünkü burada bir kişileştirme söz konusu değerli dostlar. Peki Nihat Hoca, ikinci soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem eksikliğinden kaynaklanan bir bozukluk yoktur? Adana, ne sen beni unut ne de ben seni unutayım. Bakın dostlar, bir yüklem eksikliği var. Yıllarca o bana dert, ben ona mutluluk verdim. Yıllarca o bana dert verdi, ben ona mutluluk verdim olmalıydı. Evet, bazen ben sana borç veririm, bazen de sen bana borç verirsin olmalıydı. Ceyhan da gitti. Ya ben İstanbul'u alacağım ya da İstanbul beni alacak. Dostlar burada herhangi bir yüklem eksikliği yok. Edirne, iş konusunda ben onu, o da beni etkilemek istemez. Ben onu etkilemek istemem. O da beni etkilemek istemez şeklinde olmalıydı değerli dostlar. Peki Nihat Hoca, üçüncü soru. Şöyle, evet. Hangisinde özne eksikliğinden kaynaklanan bir bozukluk yok? İşi yapan bu sefer de soruldu.
Bu film için yüksek bütçe ayrıldı. Ancak sinemada yeteri kadar izleyici bulamadı. İzleyici bulamayan ne? Bu film. Dostlar, bu tür dil bilgisine dayalı, diğer bir ifadeyle bağlaşıklığa dayalı eksikliklerde genelde cümleler birbirine bağlanırken ama asıl yargıyla ama fiilimsiyle bağlanırken tam o noktada bir öge eksikliği olur. Bakın ayrıldı, yüklem yargı, diğer cümleye geçerken film öznesi söylenmediği için Adana'da bozukluk var. Yaşlı kadının evi yanınca yaşlı kadın. Bakın dostlar, ikinci kısmın öznesi yaşlı kadın evsiz kaldı. Bursa'da var. Çocuğun morali bozuldu. Uzun süre kendine gelemedi. Bakın yine aynı yerde arkadaşlarım. Uzun süre kendine gelemeyen kim? Çocuk. Ağaçların bakımı yapılmadı ama yine de meyve verdi. Meyve veren ne? Ağaçlar. Yine eksik. Peki hocam bu haliyle ne olur? Dostlar bu haliyle mesela şöyle oluyor. Ağaçların bakımı yapılmadı. Ağaçların bakımı yine de meyve verdi. Bakın bozuk oluyor. Demek ki ikinci cümleye geçişte bir öge eksikliği söz konusu olabiliyor bu tür söylemlerde. Edirne doğruymuş. Hiçbiri ülkede bir ayaklanmayı düşünmemiş. Hepsi padişaha bağlı kutsal bir görev saymıştır. Hepsi ikinci cümlenin, hiçbiri birinci cümlenin öznesi, herhangi bir bozukluk söz konusu değil dostlar. Peki dostlar, dördüncü soru. Hangisinde öge eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yapılmamıştır? Herhangi bir öge. O kadını çok sevdi, virgül, bütün yüreğiyle ona bağlandı. Bakın dolaylı tümleç eksikliği gençler. Bu işçilere ya iyi davranıyor ya da onlarla alay ediyordu. Bakın dostlar, edat tümleci veya zarf tümleci eksikliği olarak da geçiyor. Öğrencilere baskı yapıyor, korkutmaya çalışıyordu. Kimi? Öğrencileri. Bakın dostlar, belirtili nesne eksikliği. Hiçbiri oyunu beğenmedi. Aradan sonra salondan çıktı. Kim? Hepsi. Özne yüklem uyumsuzluğu. Edirne doğru cevapmış. Herkes hata yapabilir. Önemli olan hatayı düzeltmeye çalışmak. Herhangi bir bozukluk söz konusu değil. Peki, beşinci soru dostlar. Hangisinde nesne eksikliğinden kaynaklanan bir bozukluk yoktur? Konuşmacının düşüncelerine katılıyor, onu destekliyorum. Bakın dostlar, konuşmacıyı, nesne eksik. Yasalara göre paranın üzerine yazı yazmak, virgül, yırtmak yasaktır. Neyi dostlar? Parayı, nesne eksik. Bazı eleştirmenler çalı kuşuna çok acımasız davranmış, biraz da ön yargılar yüzünden çalı kuşunu Eseri, bakın dostlar olumsuz değerlendirmişlerdir. Ceyhan'da da var. Düşman kente girmiş, kenti bombalıyordu. Denizli'de de var nesne eksikliği. Edirne cevabımız. Arkadaşlarının sıkıntı çektiğini biliyor, sezdirmeden onlara yardım ediyordu. Dostlar bakın ismin E hali dolaylı tümleçtir. Edirne'de dolaylı tümleç eksikliği var imiş. Peki hoca, 6. soru. Hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? Okula giriş ve çıkış. Dostlar bakın okula giriş ve okuldan çıkış. Dolaylı tümleç eksikliği. Yaşamını zenginleştiren virgül yaşamına anlam kazandıran birçok dostu vardı. Yaşamına yine dolaylı tümleç. Gökyüzünde düğün var deseler kadınlar merdiven kurar. Nereye? Gökyüzüne, yine dolaylı tümleç. Ceren derslerini her gün düzenli bir biçimde çalıştı. Hiçbir zaman tembellik yapmadı. Dostlar herhangi bir sıkıntı yok. Denizli doğru cevap. Müdür yardımcısı okula yeni gelen öğrencilere yardım eder. Elinden geldiği kadar onlar ile edat tümleci, zarf tümleci eksikliği var E seçeneğinde. Evet değerli dostlar. 7. soru. Hangisinde çatı uyumsuzluğundan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Dostlar bu tür sorularda genelde etken ve edilgen çatı uyumsuzluğu olur. Adana, gece hemen yatılıp, bakın dostlar edilgen, sabahta erken kalkacaktı etken. Dostlar bakın bir uyumsuzluk var. Nasıl olmalı hoca? Gece hemen yatıp sabahta erken kalkacaktı. Her ikisi etken olabilir veya gece hemen yatılıp sabah erken kalkılacaktı. Her ikisi de edilgen olabilirdi. Bundan dolayı cevabımız A seçeneği değerli dostlar. Peki Nihat Hoca 8. soru. Hangisinde ek fiil eksikliği? Neydi dostlar ek fiil? İdi, imiş, ise ve dir değil mi? Bundan kaynaklanan bir bozukluk vardır. Adana boyu kısa, bedeni de pek biçimli değildi. Dostlar aslında şu mudur? Boyu kısa idi, bedeni de pek biçimli değildi. Dolayısıyla Adana'da bir ek fiil eksikliği var. Biz bunu söylemezsek idiyi cümle şöyle oluyor. Boyu kısa değildi, bedeni de pek biçimli değildi. Aslında söylenmek istenen bu değil. Söylenmek istenen boyu kısaydı, bedeni de pek biçimli değildi. Ek fiil olan idi söylemediği için cevap A seçeneği olur değerli dostlar.
Peki hoca, hangisinde tamlama yanlışlığından kaynaklanan bir bozukluk var? Bakalım. Bu yasadan özel kuruluşlarda ve kamu kuruluşlarında çalışanlar yararlanacak. Doğru. Edebiyat dersinde epik ve aşk şiirleri. Dostlar bakın ortak bir tamlanana bağlanma yanlışı var. Aşk şiirleri doğrudur. Ancak burada ne olmalıydı? Epik şiirler ve aşk şiirleri. Yani epik şiirleri ifadesi doğru bir ifade değil. Epik ve aşk ortak tamlanan olan şiirleri ifadesine bağlandığı için bir anlatım bozukluğu yapılmıştır B seçeneğinde dostlar. Evet Nihat Hoca, 10. soruyla devam ediyoruz. Hangisinde anlatım bozukluğunun sebebi yanlış belirtilmiştir? Şöyle ekrana tam sığsın. Dostlar, annem börekler açar, biz de onları afiyetle yerdik. Açardı, idi. Bakın ek fiil eksikliği doğru. Sokaktaki top oynayan çocuklardan biraz rahatsız oldu. Dostlar ki eki ilgi gereksiz kullanıldı. Sokakta top oynayan çocuklardan biraz rahatsız oldu. Doğru. Klasik ve sanat müziği sanatçılarından parçalar dinledik. Dostlar aslında şu olmalı: klasik müzik ve sanat müziği sanatçıları, yine bir ortak tamlama muhabbeti var. Yanlışlık anlamında ortak tamlanana bağlanma. Artı parkta oynayan çocukların kaçtırılması. Dostlar bakın kaçırılması olmalıydı. Sözcük yanlış yapılandırıldı. O zaman cevabımız Edirne'dir. Bakalım. Mezuniyette misafirlere pasta ve meyve suyu ikram edildi. Dostlar bu bir çatı uyumsuzluğu değil, bu bir tamlama yanlışlığı. Doğrusu ne olmalıydı? Meyve suyu ve pasta ikram edildi olmalıydı. Diğer türlü pasta suyu gibi bir anlam çıkıyor ki böyle bir durum söz konusu değil. Bu bir tamlama yanlışıdır, çatı uyumsuzluğu değildir. Peki hoca, 11. soru. Diyoruz ki hangisidir anlatım bozukluğunun sebebi yukarıdaki cümlede? Siyasi ve savaş tarihi kılıç zaferleriyle doludur. Fakat kültür ve medeniyet tarihini yapan kalbin zaferleridir. Dostlar bakın bir tamlama yanlışlığı var yine. Ne olmalıydı doğrusu hoca? Siyasi tarih ve savaş tarihi diye devam etmeliydi. Tamlama ortak kullanıldı ve yanlışlığa sebep oldu. Bakın Denizli'ye sıfat ve ismin aynı tamlanana bağlanması anlatım bozukluğuna neden oldu arkadaşlar. 12. soruya bakıyoruz.
Dostlar hangisidir? Cümledeki anlatım bozukluğunun sebebi. Çocuk okur yazar olmasını ailesine borçluydu. Dostlar bakın olmasını değil olmayı şeklinde olmalıydı. Buradaki s yani s kaynaştırma ı iyelik, iyelik eki gereksiz kullanıldı. Okur yazar olmayı ailesine borçluydu ifadesi doğru bir ifade olmalıydı bu soruda. Peki hoca, son 3 soruya bakıyoruz. 13. soruda anlatım bozukluğunun sebebi soruldu yine. Lise eğitiminde akademik başarının yükseltilmesi için öğretmenlerle konuşalım. Virgül, dostlar hatırlayın buralar sıkıntı, öge eksikliği olur. Görüşlerinin neler olduğunu, öğretmenlerin görüşleri. Dostlar bakın eksik olan kısım öğretmenlerin, yani tamlayan kısmımız eksik. Cevabımız bundan ötürü Bursa. Peki hoca 14. Dostlar anlatım bozukluğunun hangisine kaynaklanmaktadır sorusu. Nihat olayı şöyle anlatıyordu. Köpeğin kafasındaki teneke kesildi. Bakın yine kesişim noktası. Virgül köpek kurtarıldı arkadaşlar. Yani özne eksikliği var. Yine aynı yerde öge eksikliği dostlar. Artık son soru. Nihat Hoca bu hafta Türkçe dersinde ses bilgisini ve ses bilgisinin özelliklerini, ses bilgisinin nedir bu dostlar? Tamlayan kısmı, tamlayan eksikliği nerede? D seçeneğinde değerli dostlar. Evet dostlar, 7/24 Dil Bilgisi Soru Bankamızın Anlatım Bozukluğu Test-2 bölümünü birlikte çözmeye çalıştık. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir dahaki test çözümünde buluşmak, görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.